Koyanları gözaltına almıyorlar da sizi gözaltına alacaklar Gezi Parkı'na geçtik diye. Katiller bu fotoğrafa bile bakmaya korktu. Buna bile bakmaktan korktu ama Ali İsmail onlardan öyle bir hesap soracak ki ben buna inanıyorum. Ben öyle inanıyorum ki Ali İsmail onlardan çok güzel hesap soracak. Utanmadan da evladımız var diyorlar.
Ömür boyu karşılarında duracak işte Ömür boyu karşılarında duracak.
Ömür boyu katil damgası yiyen çocuklar olacak. Ömür boyu katil evladı olarak yaşayacaklar.
Unutamayacaklar bu çocuğu.
Ali İsmail kabusları olacak, ben buna inanıyorum. 19 yaşındaki bir çocuğa 8 kişi saldırdı ya. Ve o mahkemede utanmadan da benim çocuğum var dediler. Nasıl siz hangi yüzle o çocuğun yüzüne bakacaksınız? Ben oğlumu kaybettim ama ben hayatım boyunca oğlumun gururuyla yaşayacağım. Nasıl, hangi vicdanla, nasıl, hangi yüzle bana ben çocuğumuz var diye dediler. Ben onda da isyan ettim. Ve ben Ali İsmail'le gittim Eskişehir, Kayseri duruşmasına. Ben Aliş'imin fotoğrafını gözüne